Hazreti Ömer, Hazreti Halid'i en muvaffak olduğu bir devrede ve en kritik anda kumandanlıktan azlediyor. Bunu mükerreren arz etmiştir. Yermük vakası ki İslam tarihinde bir dönemeç noktasıdır. 300 bin tane Bizans ordusunun karşısında 20-30 bin, 40 bin Müslümanın ölüm kalım mücadelesi yaptığı bir muharebedir. Tam bu muharebenin cereyan ettiği esnada Hazreti Ömer, Hazreti Halid'i azletti ve huzuruna aldı onu. Bu orduda küçük bir küskünlük hasıl etti ama Hazreti Ömer'e itimatlarından dediler ki bir şey vardır, bilemiyoruz. Bunun altında bir şey vardır. Ve büyük kumandan, hayatında hiç mağlup olmamış kumandan, 3000 kişiyle dahi 100.000 kişiyi darmadağınık eden, altını üstüne getiren büyük bir insandır. Onda Allah'ın yarattığı fazilet ve meziyetler, madenine koyduğu altın, Resulullah'ın ateşin üzerine koyduğu potada erimiş, tam kıvamına gelmiş bir nar-ı beyza olmuştur. O Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın has tilmizidir, muvaffak tilmizidir. Her şeyini ona borçludur. Vakıa mahiyetinde mükemmel madenler vardı. Bunu işleyecek bir sarrafa, bunu işleyecek bir kuyumcuya ihtiyaç vardı. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu vazifeyi yaptı. O en can alıcı noktada onu azlediverdi Hazreti Ömer. Boynuna da Muhammed İbni Mesleme tarafından sarığı takıldı, huzuruna götürüldü. İstintak etti, isticvap yaptı. Ne kadar kazancın var senin? Sen bir askersin, bir komutansın. Şu kadar maaş alıyorsun. Gelirin şu kadar, giderin şu kadardır. 5 kuruş fazla çıkarsa canını okurum dedi senin. Anlattı bunları, tertemiz defterini serdi önüne kumandan. Bir kuruş alacaklı verecekli değil. Ve ona şöyle dedi. Ve sonra bu dediği şeyi de beyanname halinde neşretti. Bütün halka duyurdu. Halit, Allah şahit seni seviyorum. Fakat halk zaferleri senin şahsında buluyordu. Müslümanların elde ettiği muvaffakiyetleri senin şahsında buluyordu. Ben biliyorum ki bu zaferleri, bu muvaffakiyetleri bize ihsan eden Allah'tır. Ömer'in tevhid anlayışı, kimseye tesiri hakiki vermemesi, Halid'i bu noktada azletmesi ve Halid'in buna kanaat edip kumandan olarak savaştığı ordunun içinde hayatının sonuna kadar er olarak savaşması, bu tevhid akidesine dayalıdır. En büyük sebebe dahi tesiri hakiki vermeme, her şeyi doğrudan doğruya Allah'tan bilme. Bu sebep üzerinde az durayım.